Bir pazartesi günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selam. Evet, piyasalar yeşil. Dolar endeksi 104'ün hala üzerinde bir geri çekilme yapmıştı 105'e doğru giderken. Bakalım bizler için 104 bandı önemli. Oranın aşağısında bir kapanış gelmesi gerekiyordu. Şöyle bir majör endekslere, küresel finansa baktığımızda S&P, Nasdaq ve diğerleri pozitif yönde yukarı yönlü başlarını kaldırmış gidiyor. Tabii Bitcoin 71 bin hatta 72 bin civarında tam böyle bir range'ine geliyor. 73 binlerde bir range'imiz var. Orayı kıracak mıyız? Asıl önemli soru bu. Bayrama 3 gün kaldı. Bayrama 3 gün kaldı. Bakalım bayramda bizleri sevindirecekler mi bilmiyoruz ama bizler her bayram olduğu gibi yine Yetimler Yurdu'nda geçireceğiz. Buradan Telegram grubuna da şimdiden teşekkür ederim yardımlar için. Yardım etmek isteyenler de Telegram grubunda Mercan Hoca ve diğer yöneticilerle iletişime geçebilir. Şimdi neyse, altına bakacağız. Altın hedeflerime geldi. 2350 bandından portföyümü an itibariyle bozdurmuş durumdayım. Altın daha gidecek ama biz zaten 1600 dolarlardan girmiştik. Hedefimiz geldi. %80'ini piyasadan çıkardık. Şimdi neyse ne hocam, boş verin onlar demiştim diyorsunuz ama bizler sizleri dinlemedik. Şimdi son durum ne? Ya şuranın bir altında kapatmamız güzel olur. Buradan bir tepki yiyecekmiş gibi. Yani burayı hala vermemiş bir durumda. Burası kaç? 104 bandı. 104 bandı aşağısı kapanışlarda piyasalar daha da pozitif yönde hareket edecektir. Dolar endeksini çok yukarı çıkartacak veriler yok. Bunu da belirttim. Yani uzun vadede Bitcoin'in gideceği tablo belli. Altında gideceği yer belli. Hele uluslararası konjonktür en çok altının ve Bitcoin'in işine yarıyor. Geldik altına. Bugün heyecansız mı? Hayır. <laughs> Pazar alışverişinden yeni geldim. Bugün Telegram grubuna da video attım. Biraz yoruldum. Gerçekten biraz ağır yükler vardı. En başta ağır yükleri alalım dedik. Öyle bir çıkartalım. Şimdi altın ne yapıyor? Altında hatırlarsanız bir bakalım. Evet. Bu 2350, yani ben 2400 ile 2300 arası portföyümü boşaltacağım söyledim. Nerelerde girmiştik hatırlarsanız da 1600 bantlarında ikili dip olayı demiştik. Tam şurada. Bak. TL paritesi 800 civarındayken buradan girdik. Güzel bir yerden çıktık. Daha gider mi? Gider. Retest yaparsa nereler olur? Eğer dolar endeksinde yukarı yönlü bir hareket ya da altın bir buradan bir düzeltmeye girerse artık 2200'ler bir destek durumunda olacak ama 2200'ler kaybederse burada güçlü bir 2000 dolarlarda, 2100 dolarlarda güçlü bir desteğimiz var. Bunun dışında herhangi bir şey diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Haftalık bir tablosuna bir bakalım bunun.
Ondan sonra altcoin'lere geçeriz. Evet, RSI diyor ki yavaş yavaş buralardan bir düzeltme yapabilirim diyor. Yani altında önümüzdeki haftalar bir düzeltme süreci olabilir mi? Yani Nisan ayı içerisinde bir düzeltme yapması lazım. Hem RSI'nin hem şu biliyorsunuz burada bayrak formasyonlarını da söylemiş. Buradaki de her ikisi de hedeflerine geldi. Artık buralardan bir düzeltme yapabilir diye ümit ediyoruz. Ama 2024 ve 2025'te altın hala gidecek çok çok yolu var. Geldik bu diyarların <laughs> kralı. Bu diyarların kralı yine buradaki range'imizden nokta atışı red yedi. Şu an bir üzerinde 73 binin üzerinde bir kalıcı olamıyoruz. 4 saatte biraz daha gidebilir. Günlük tablomuz zaten pozitif. Günlük tablomuz gerçekten pozitif. Haftalık tablomuzda da bir bakalım. RSI çok güzel bir noktada. Aşağı yukarı 62-63 ama haftalıkta da zaten 2 hafta yatay gideceğimizi söyledik. RSI yatayda bakın. RSI yatayda, grafikte yatayda. Hocam ufak ufak gidiyor. Fark etmez. Yani zigzag çiziyor aslında. Günlüğü açtığımızda daha net görürsünüz. Şöyle göstereyim. Zigzag çizdiğimizi görürsün. Yani ne yapıyor burada? Zigzag çiziyor. Haftalıkta RSI'ni bir nevi dindirmiş durumda. Peki verine Bitcoin ne yapacak? Bitcoin 73 bini kırarsa o zaman farklı senaryoları konuşuruz. Genellikle alttaki verileri konuşuyorum. Şimdi bazıları yanlış arıyor. Hocam niye üst verileri konuşmuyorsunuz? Arkadaşım üstümüzde veri yok. Veri yok. O yüzden. Geri çekimler ne olur? Bu sefer 69 binin üzerinde net bir kapanış görecek gibiyiz. Evet, 69 bin üzerinde kapanış gelmiş durumda. Şu anda 72 binde. Hocam zaten siz ne 69 bini diyorsunuz. Geçen haftalarda yine buralardaydık ama üzerine net bir kapanış göremeyince doğal olarak aşağı indik. O yüzden bugün itibariyle ve geceki mum nasıl kapanacak? Ertesi günkü mum güzel bir yerden başlarsa artık önümüz açık. Bunun dışında fazla bir şey demeye gerek yok. Bitcoin gideceği yer belli. Altcoin rallisi sinyallerine bir bakalım. Farm hafta sonu bir farm dedik. Farm uçtu. Neyse. Şöyle bir yorumlara geçelim. Yorumlardan sonra bir devam ederiz. Evet. Dodo demişler. Dodo. Dodo gidecek hocam. <laughs> Bifi'ye bir bakalım Salih hocam. MATİC demiş 5 önceki fiyatında geziyor. Evet, MATİC milleti <laughs> özellikle bizim Telegram grubunda Niyazi Hoca var. Onun elinde çok yüklü var. MATİC milleti çıldırttı. Belcoin'e bir bakalım Yavuz hocam. OGN'ye bir bakalım Yusuf Bey. Ulaşacağım şu NFP'yi bir okuyup üfleyeceğiz. Aşağı yukarı birçoğunu cevapladık. Hafta sonları da zaten Telegram grubundan Bitcoin'i genel olarak değerlendiriyoruz. Dünkü canlı yayında da Bitcoin'in ne aşağı ne yukarı yönde bir hareket edeceğini belirtmedim. Çünkü Bir pazartesi görmemiz lazım. Pazartesi geldi çattı. Veriler şu anda pozitif. Gerçekten pozitif. Demek ki buradan bir ayak daha gelebilir. Evet, Dodo ile bir başlayalım. <coughs> Özür diliyorum, gerçekten <laughs> yoruldum. Girer girmez ve piyasaya daha yeni sizlerle bakıyorum. Yani ben sabah çıkarken bir 69 binlerdeydik. Bir an evvel geldik 72 binlere gelmiş. Neyse şimdi Dodo. Dodo ne yapıyor? Dodo'nun gidecek çok yolu var. Yani aşağı yukarı aldığımız noktada. Aldığımız noktada. Zaten bunu yeni aldık yani hocam. Bir kere demediniz. Ya 3 gün 4 gün önce aldım. Daha önce niye aldım? Daha önce farklı coinlerde güzel karları yaptık. Şimdi Dodo'yu neden aldık? Bakın Dodo'yu neden aldık? Onu belirteyim. Burada 6 dolarlardan gelmiş 0.20 sentler. Hedefimiz neresi? <laughs> 6 dolar değil, merak etme. Ya şuralara gelse bak, buralara gelse 3 katı 4 katı. Benim hedefim buralar. Yani şurada büyük bir olasılıkla %50'sini %60'ını okuturum. 0.60 sent. Haftalık RSI pozitif. Hocam hep öyle diyorsunuz ama bir türlü rally başlamadı. Rally'ye bakacaktık. Neyse yarın bakalım. Verileri unuttuk. Şimdi altcoin şeyine geçtik. Evet, yani 27 bandının üzerinde bir kalıcı olsun. 27 kalıcı olduktan sonra geriye bir 35 kalıyor. 35'ten sonra Dodo'nun önü çok çok açık arkadaşlar. ADX'e bir bakalım. ADX'te son durum ne? ADX pozitif ya. Seviyorum bu coin'i. <laughs> Evet, güzel yerlerden 12 bantlarından beri tutuyoruz. Ana paramızı zaten şu bantta çekmiştik. Yani ADX şu 37 bandını alırsa bunda herhangi bir değişen bir tablo yok. Pozitif tablo ne? 30 bandının üzerindeyiz. İkinci bir pozitif adımda artık şu 37 bandı alındıktan sonra olur. RSI yatayı da güzel. Belki bu hafta biraz indirebilir ya da buradan bir ayak daha getirebilir. Günlük tablosuna bir bakalım. Günlük tablosu pozitif. Yani haftalık tablosunun nazaran RSI burada daha pozitif bir tablo var. Eğer haftalık tablosunu yorumlarsak bir ayak daha gelirse orada okutun diyor. Çünkü haftalık tablosunun yavaş yavaş şişme alanına girmiş bir durumda. Evet, Bitcoin 72.000 civarında. <clears throat> Şu bir yandan da bir şeye baktık. Mati'ye, Bifi'ye bir bakalım. Bifi. Hatırlarsanız Farm'a da bakacağız. Farm gece güzel bir iğne attı sabaha karşı. Aynı Bifi de aynısını yapmış bak. Bifi de aynısını yapmış. 536'dan evet buralara gelmiş. Şimdi Bifi burayı alırsa gider arkadaşım. Bunun sorunu 528 bandı üzerinde kalıcı olamaması. Bir gün burayı aldığında Bifi de gider, Farm'a gider. Farm'a da bir bakalım şimdi. Farm. Hatırlarsanız küsmüştünüz. <laughs> 20 dolarlardan aldığımızda, 30 dolarlardan aldığımızda hocam bir geri çekilme yaptı dediniz. Gözünüz aydın, trend kırıldı dedik.
Yani 4 katından fazla verdi. Hatta şu iğneyi sayarsak 6 katıya en dibini alırsak, yani 20 bandındaki eklemeyi 30 bandını alırsak da yani 4 katı yine kar. Güzel bir kar mı? Güzel bir kar. Şimdi öncelikle 80 bandı üzerinde farm kalıcı olduğu sürece gidecek çok yolu var. Şu anda bir ara range'i var. Buradan red yemiş durumda farm. Ama olur da 120 bandı üzerinde artık fiyatlanırsa da gözünü 160 bandı üzerine diker. Ben 140-150 bandına kadar tutarım. Zaten ana param yok. Kar satışımı da yaptım. Buradan oraya gidecek demiyoruz. Ama buralarda portföyümün artık yine bir yarısını satarım diyeceklerim bunlar farmda. Bele bir bakalım. Bel uçmuş ya. Oh. <laughs> Bel gidiyorum diyor. Uzaya gitmiş bel. Bel uzaya gitmiş. Bir şey diyemeyiz. Nerede range'ler var? Şurada bir range'ler var. Şuradan gelen bir range mi ya da? Neyse buraya. Buradaki range belli değil. Şöyle görebildiklerimi çizeyim. Şurada da ortaya atalım yani. Net buradan bir range'imizi göremiyorum çünkü. Nereye atabiliriz? Şuraya atabiliriz. Evet. 2.2. Şimdi öncelik buranın üzerinde miyiz? Buranın üzerinde 1.8. İkinci hamlesi 2.3 bandını almak zorunda. Dördüncü hamlesi de artık 2.8 bantları olur. Günlükte evet şişme alanında, haftalıkta da bir bakalım. Haftalıkta da yavaş yavaş şişme alanına giriyor. Büyük olasılıkla ya burayı kırar, buralarda yatay gider ya da dediğim gibi şuraya doğru bir gelir. Buradan ondan sonra ne yapar? Çanak yapıyorum diye bir kulpunu çizmeye kalkar. Bunun dışında bir şey diyemem. Yani en sonki verilerimiz burası. Aşağı yukarı 2.8 3 bantları civarı. Başka bir şey diyemeyiz. Başka bir şey diyemeyiz. Güzel bir W çekmiş. Bakın şurada bir W var şu iğneyle beraber. Bu W'nin hedefi de aşağı yukarı gelmiş 2.3 bandı. Diyeceklerimiz bunlar. OGN'ye bir bakalım. NFP'yi bir daha üfleyelim. <coughs> Evet ya, yorulmuşum. <laughs> Bir an yorgunluk, keşke dinlenip öyle bir çekseydim videoyu. Hem de şöyle bir piyasaya da bir genel bir analiz yapardık da maalesef vakit dar. OGN bura arkadaşım. Çok güzel bir yükseliş var. Bunu çizdik. Burayı bir gün 25 bandı üzerinde kalıcı olursa gider. İlk adım zaten pozitif. 18 bandını almış. Ondan sonraki hedefi burası. 25. 25'i alırsa neresi var? Güçlü range'leri söyleyeyim. 35 ve 43. Haftalıkta arasayı pozitif ya. Hiç şişme alanına gitmiş. Gıdım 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 yükseliyor. Çaktırmadan yükseliyor. Evet, Oregon güzel yükseliyor. Yani bu tarz yükselişleri severim.
Günlük tablosuna da bir bakalım. Gün içerisinde ne yapabilir? Yani günlüğü de haftalık da pozitif arkadaşım. Şunun bir market cap'ine bakacaktım. O yüzden sustum. 408. sırada 237 milyon adet. Evet, bu fiyatlar eder mi? Borsa eder arkadaşım, borsa istemesi çok güzel. Eder. Evet. NFP üfleyelim mi? Haydi NFP. <coughs> Düşen trendi kırmış. Güzel. Şurayı almak zorunda. Ya bunu daha önce de söyledim. Yani çok fazla veri olmadığı için yeni bir proje. Bir bakalım şurayı bir alsın. Ondan sonraki hedefi bir band olur. Ama şuradaki yatay düşen bir trendi kırmış. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bir saniye. Buradan da eğer iğnelerden alırsak da aşağı yukarı yani 84 bandı üzerinde giderim diyebilir. Evet. Arası günlükte pozitif, hafta hafta bakmaya gerek yok. Yeni bir proje. Yeni projeler hakkında net konuşmayı sevmem. Neden? Veriler az. ADX'ten ziyade neye bakalım? Evet, Pepe'ye bir bakalım ya. <laughs> Neyse, şuradan Pepe'ye bir bakalım. Bu bol sıfırlık oyunda yine hareket ediyor. <laughs> Evet, Pepe. Pepe'yi yukarı kaldırmış. Bir ayak daha getiririm <laughs> diyor. Evet, tablo. Tablo güzel. Tablo güzel. Şuraya bir ara range'imizi de atalım. Şurada bir ara range'imiz oluşmuş durumda. 840. Bakalım. Şu 840'ın üzerinde bir gün kapatalım. Ondan sonra yoluna devam eder diye düşünüyorum. Bunda da şöyle bir düşen trendimiz var. Bu düşen trend kırmış. Günlükte tablo pozitif. 40'lara kadar indirmiş ya. Daha ne yapsın yani? Ara sayını 40'a kadar indirmiş. Haftalık tablosu da güzel. O 76'ya kadar indirmiş. Dediğim gibi bir şuraları bir alması lazım. Bunun dışında bir şey diyemem. Yani çok sert yükseldi. 94 bandındayken alın alın diyorduk. Sıfırları söylemiyorum. Aldık mı aldık. Kaç kat yaptı oradan? 10 katın üzerinde yaptı. Evet. Pepe'ye bir bakalım. Floki'ye bir bakalım. Kardeşi Floki. Aynı durum yani. Pepe'nin bir diğer <laughs> fonksiyonu. Bunda da aşağımız neresi? 19 bandı. Tepemiz neresi? 25 bandı. Ara range'imiz var mı? Ara range'imiz burası ya. Yok. 26 bandı üzerinde kalıcı olsun. Floki bir ayak daha yapar ama öncelikli bir oran üzerinde kalıcı olması lazım. Yani bu da çok sert. Çok güzel yükseldi. Floki de vardı. Bak buradayken dedik. 1500 bandındayken girin girin dedik. Kaç kat? 10 katından da fazla verdi. 15 katı verdi. Yeter <laughs> benim için yeter. Çoğunu zaten boşalttık. Evet. Bir diğer coin'imiz hangisi olsun? Power'a bir bakalım. Ondan sonra IDEX'e bir bakalım. Videomuzu bitirelim.
Power ya, şu Power şurayı bir alsın, üzerinde kapatsın, ondan sonra gider. 42 bandı. 42. Buralarda yatayda sürünüyor. Haftalık tablosu da pozitif. Günlük tablosu da pozitif. Yani hiç daha şişme aşırı alım noktasına gelmemiş. İDEX hafta sonu biraz İDEX aldık. Neden İDEX aldık? Daha önce niye almadığını söylüyorum. Aldık, sattık, okuttuk. <laughs> Buralarda okuttuk hatırlarsan. 12, 11, 13 bantlarında okuttuk. Geçen gün Telegram grubunda da söyledim, yazdım da 82-83 bandından birazcık aldık. Bakalım şu bant yani. Bir bandın üzerinde bir kalıcı olsun Floki. Floki demişim, İDEX. Buradan bir ayak daha getirir. Haftalık arası güzel bir indirmiş 60'lara kadar bir ayak daha gelebilir. Bir trend, bir tablo var mı derseniz net bir şey görmüyorum. Ama gördüğüm bir şey var. Günün birinde evet bir bandı önemli ama özellikle 13-14 bandı üzerinde kapanışlar yaptığında burada güzel bir W çeker, yoluna devam eder diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Yorgunluğuma verin. Görüşmek üzere.